Şuarâ Sûresi 227 âyettir. Mekki olup son 4 ayeti Medine'de inmiştir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ta Sin Mim. Şunlar gerçekleri açıklayan kitabın ayetleridir. Onlar iman etmiyor diye üzüntüden neredeyse kendini yiyip tüketeceksin. Eğer dileseydik onlara gökten öyle bir mucize indirirdik ki onun karşısında ister istemez boyun bükerlerdi. Fakat biz bunu istemedik. O sebeple ne zaman onlara Rahman'dan yeni bir mesaj gelse mutlaka ona arkalarını dönüp uzaklaşırlar. Nitekim işte bu mesajı da yalan saydılar. Ama alay edip durdukları Kur'an'ın bildirdiği olaylar yakında başlarına gelince alay etmenin ne demek olduğunu anlayacaklardır. Peki bunlar yeryüzüne, orada her güzel çiftten nice nebatlar yetiştirdiğimize hiç bakmıyorlar mı? Elbette bunda alınacak ibret vardır. Fakat onların ekserisi ibret alıp da iman etmezler. Ama senin Rabbin aziz ve rahimdir. Mutlak galiptir, geniş merhamet sahibidir. Bir vakitte Rabbin Musa'ya, haydi o zulme batmış olan topluma, yani Firavun'un halkına gidip hakkı inkârdan ve azgınlıktan sakınma zamanı gelmedi mi de diye nida etti. Ya Rabbi dedi, korkarım ki beni yalancı sayarlar. Benim de göğsüm daralır, dilim tutulur. Onun için Harun'a da risalet ver. Hem sonra onların benim üstümde bir hakları da var. Bundan ötürü beni öldürmelerinden endişe ediyorum. Hayır buyurdu. Benim ayetlerimle gidin. Biz de sizinle beraberiz. Olup bitenleri işitiriz. Gidin o Firavun'a, biz Rabbül Âlemin tarafından sana gönderilen elçileriz. Ondan sana mesaj getirdik. İsrail oğullarını serbest bırakacaksın. Bizimle gelecekler deyin. Ah dedi, sen şu bebekken alıp yanımızda büyüttüğümüz çocuk değil misin? Sonra da bizim sarayımızda senelerce kalmış, ömrünün bir kısmını bizimle geçirmiştin. Sonunda da bildiğin o işi yapmıştın. Sen doğrusu nankörün tekisin. Ben dedi, yanlışlıkla sonunda ne olacağını bilmeksizin şaşkın bir vaziyette o işi yapmıştım. Sizden korktuğum için de kaçmıştım. Ama Rabbim bana hüküm ve hikmet verdi ve beni peygamberler arasına dahil etti. O başıma kaktığın iyilik ise İsrail oğullarını köleleştirmenin bir sonucu değil miydi? Firavun, sahi şu bahsettiğin Rabbül Âlemin de ne? Dedi. Eğer işin gerçeğini bilmek isterseniz söyleyeyim.
O göklerin, yerin ve ikisi arasında olan her şeyin Rabbidir. Firavun alaycı bir şekilde çevresindekilere, bu adamın dediklerini işittiniz değil mi? Musa, o sizin de sizden önceki babalarınızın da Rabbidir. Firavun, dikkat edin, size gönderilen bu elçi kesinlikle bir deli. Musa, o doğunun da batının da doğu ile batı arasındaki her şeyin de Rabbidir. Aklınız varsa bunu anlarsınız. Firavun Musa'ya cevaben, eğer benden başka tanrı kabul edersen mutlaka seni zindanlık ederim dedi. Ya dedi, sana doğruluğumu ispatlayan aşikâr bir delil getirmiş olsam da mı? Haydi dedi, doğru söylüyorsan göster o belgeni de görelim. Bunun üzerine Musa asasını yere attı. Bir de ne görsünler, değnek her haliyle tam bir ejderha oluvermiş. Bir de elini koynundan çıkardı ki, bakanların gözlerini kamaştıracak kadar parlak mı parlak. Firavun etrafındakilere, bu adam dedi, galiba usta bir sihirbaz. Büyü gücüyle sizi yerinizden yurdunuzdan çıkarmak istiyor. Ne buyurursunuz? Görüşünüzü bildirin. Bunu ve kardeşini biraz burada beklet. Bütün şehirlere haber gönder. Sonra ne kadar usta sihirbaz varsa alıp gelsinler dediler. Böylece belirlenen günde bütün usta sihirbazlar toplandı. Halka da, haydi ne duruyorsunuz? Siz de toplansanıza. Umarız büyücüler galip gelirler. Biz de onların dinlerine tabi oluruz denildi. Büyücüler Firavun'un huzuruna varınca ona, biz galip gelirsek elbet bize büyük bir ödül verilir herhalde dediler. Evet evet dedi. Üstelik sizi yakın çevreme alacağım. Benim gözdelerimden olacaksınız. Yarışma başlayınca Musa, önce siz marifetinizi ortaya koyun. Ne atacaksanız atın dedi. İplerini ve değneklerini yere attılar ve Firavun'un izzetine yemin ederiz ki galip gelen biz olacağız dediler. Derken Musa da değneğini yere attı. Bir de ne görsünler? O büyücülerin göz boyayarak uydurup ortaya koydukları şeyleri yutuveriyor. Bunu gören sihirbazlar derhal secdeye kapandılar. Rabbül âlemine, Rabbül âlemine, Musa ile Harun'un Rabbine biz de iman ettik dediler. Firavun, demek ben size izin vermeden ona inandınız ha? Anlaşıldı. Size büyüyü öğreten ustanız oymuş. Size yapacağımı da yakında öğreneceksiniz. Farklı yönlerden olmak üzere el ve ayaklarınızı kesecek ve hepinizi asacağım. Hiç önemi yok dediler. Biz zaten Rabbimize döneceğiz. İman edenlerin öncüleri olduğumuzdan ötürü umarız ki Rabbimiz günahlarımızı affeder. Musa'ya da mü'min kullarımı geceden yola çıkar.
Zira siz mutlaka takip edileceksiniz diye vahyettik. Firavun ise onları takip etmek gayesiyle bütün şehirlere asker toplamak üzere görevliler çıkardı. Esasen bunlar çok küçük, sefil bir gruptur. Fakat bize karşı kızgın olup diş bilemektedirler. Biz de elbette uyanık, tedbirli bir topluluğuz diyordu. Ama neticede biz onları bahçelerinden ve pınarlarından, hazinelerinden, servetlerinden ve kendilerince çok değerli makam ve mevkilerinden çıkardık. Bu olay böylece tamamlandı. Bahsedilen bütün o nimetlere İsrail oğullarını mirasçı yaptık. Güneş doğup ortalığı aydınlatırken Firavun'un ordusu onları takibe koyuldu. İki topluluk birbirini görecek kadar yaklaşınca Musa'nın arkadaşları, "Eyvah, bize yetiştiler." dediler. Hayır, asla dedi. Rabbim benimledir ve o muhakkak ki bana kurtuluş yolunu gösterecektir. Biz Musa'ya asanı denize vur diye vahyettik. Vurur vurmaz deniz yarıldı. Öyle ki birer koridor gibi açılan her yolun iki yanında sular büyük dağlar gibi yükseldi. Ötekileri, Firavun'un ordusunu da oraya yaklaştırdık. Musa'yı ve beraberinde olan herkesi kurtardık. Öbürlerini ise suda boğduk. Elbette bunda alınacak ibret vardır. Fakat onların ekserisi ibret alıp da iman etmezler. Ama senin Rabbin aziz ve rahimdir. Mutlak galiptir, geniş merhamet sahibidir. Onlara İbrahim'in başından geçenleri de anlat. Günün birinde o babasına ve halkına hitaben, "Söyler misiniz, siz neye ibadet ediyorsunuz?" dedi. Onlar da, "Kendi putlarımıza ibadet ediyoruz." dediler ve ilave ettiler. Onlara tapmaya da devam edeceğiz. Peki dedi, siz kendilerine dua ettiğinizde onlar sizi işitiyorlar mı? Yahut taptığınızda size fayda veya tapmadığınızda size zarar verebiliyorlar mı? Yok dediler. Ama atalarımızı böyle bir uygulama içinde bulduk. Biz de onu benimsedik. İbrahim dedi ki, peki gerek sizin taptığınız, gerek gelip geçmiş babalarınızın taptığı şeyler hakkında biraz olsun düşünmediniz mi? Bilin ki ibadet ettiğiniz o tanrılar Rabbül Âlemin hariç hepsi benim düşmanlarımdır. Odur beni yaratan ve hayat imkânlarını veren, maddeten ve manen yol gösteren. Odur beni doyuran, odur beni içiren, hastalandığımda odur bana şifa veren.
Odur beni öldürecek ve sonra da diriltecek olan. Büyük hesap günü günahlarımı bağışlayacağını umduğum ulu Rabbim de yine odur. Ya Rabbi, bana hikmet ver ve beni hayırlı kulların arasına dahil eyle. Gelecek nesiller içinde iyi nam bırakmayı, hayırla anılmayı nasip eyle bana. Naim cennetlerine varis olanlardan eyle beni ya Rabbi. Babamı da affet. Ona tövbe ve iman nasip et. Zira o yolunu şaşıranlar arasında. İnsanların diriltilip bir araya toplandığı mahşer günü rüsvay eyleme beni ya Rabbi. O gün ki ne mal, ne mülk, ne evlat insana fayda verir. O gün insana fayda sağlayan tek şey Allah'a teslim ettiği arı duru bir gönül olur. O gün cennet müttakilere yaklaştırılır. O gün cehennem azgınlara gösterilir ve onlara nerede o Allah'tan başka taptıklarınız? Size yardım edebiliyorlar mı? Kendilerini olsun kurtarabiliyorlar mı denilir. Arkasından onlar da, o azgınlar da ve topyekûn iblis ordusu da cehenneme fırlatılır. Orada putlarıyla çekişirken şöyle derler: Vallahi de tallahi de biz besbelli bir sapıklık içindeymişiz. Çünkü biz sizi Rabbül Âlemin ile bir tutuyorduk. Ama bizi saptıranlar da o mücrimler oldu. Şimdi artık ne şefaatçimiz var bizim, ne candan bir dostumuz. Ah, ne olurdu, imkân olsa da dünyaya bir dönsek ve müminlerden olsaydık. Elbette bunda alınacak ibret vardır. Fakat onların ekserisi ibret alıp da iman etmezler. Zira senin Rabbin aziz ve rahimdir. Mutlak galiptir, geniş merhamet sahibidir. Nuh halkı da gönderilen resulleri yalancı saydı. Kardeşleri Nuh onlara şöyle demişti: Hâlâ inkâr ve isyandan sakınmayacak mısınız? Bilin ki ben size gönderilmiş güvenilir bir elçiyim. Öyleyse Allah'a karşı gelmekten sakının da bana itaat edin. Bu hizmetten ötürü sizden hiçbir ücret istemiyorum. Benim ücretimi verecek olan ancak Rabbül Âlemin'dir. Haydi öyleyse Allah'a karşı gelmekten sakının da bana itaat edin. Ah, dediler, seni izleyenlerin toplumun en aşağı tabakasından olduklarını göre göre sana inanmamızı nasıl beklersin? Nuh Onların daha önce ne yaptıkları hakkında bilgim yoktur. Sizin azıcık bir şuurunuz olsaydı bilirdiniz ki onların hesabı ancak Rabbime aittir. Ben iman edenleri asla kovamam. Ben sadece açıkça uyaran bir elçiyim. Onlar, Nuh, bizi dinle. Eğer bu davadan vazgeçmezsen mutlaka taşa tutulacaksın dediler. Nuh, Ya Rabbi dedi. Halkım beni yalancı saydı. Artık benimle onlar arasındaki hükmünü sen ver. Beni ve beraberimdeki müminleri sen halas eyle ya Rabbi. Hülasa biz de onu ve yanındakileri o yükle dolu gemi içinde kurtardık. Arkasından geride kalanları da suda boğduk. Elbette bunda alınacak ibret var. Fakat onların ekserisi ders alıp da iman etmezler. Ama senin Rabbin aziz ve rahimdir. Mutlak galiptir. Geniş merhamet sahibidir. Ad halkı da resulleri yalancı saydı. Kardeşleri Hud onlara şöyle dedi: Hâlâ inkâr ve isyandan sakınmayacak mısınız? Bilin ki ben size gönderilmiş güvenilir bir elçiyim. Öyleyse Allah'a karşı gelmekten sakının da bana itaat edin. Bu hizmetten ötürü sizden hiçbir ücret istemiyorum. Benim ücretimi verecek olan ancak Rabbül Âlemin'dir. Siz her yol üzerinde gelip geçenleri şaşırtmak için bir alamet yapıp saçma sapan şeylerle mi uğraşırsınız? O muazzam yapıları dünyada ebedi kalmak gayesiyle mi inşa ediyorsunuz? Başkalarının hukukuna karşı hiç sınır tanımadan hep böyle zorbalık mı yapacaksınız? Allah'a karşı gelmekten sakının da bana itaat edin. Size bildiğiniz bunca nimetleri veren, size davarlar ve evlatlar ihsan eden, bağ ve bahçeler, pınarlar lütfeden o Rabbinize karşı gelmekten sakının. Müthiş bir günün azabının tepenize ineceğinden gerçekten endişe ediyorum. Sen dediler, ha böyle nasihat etmiş, ha etmemişsin. Bize göre hepsi bir. Bizim tuttuğumuz yol, önceki atalarımızın sürüp gelen adetlerinden başka bir şey değildir. Biz bundan ötürü de cezalandırılacak değiliz. Neticede onu yalancı saydılar. Biz de onları imha ettik. Elbette bunda alınacak ibret var. Fakat onların ekserisi ibret alıp da iman etmezler. Ama senin Rabbin aziz ve rahimdir. Mutlak galiptir, geniş merhamet sahibidir. Semud halkı da resulleri yalancı saydı. Kardeşleri Salih onlara şöyle dedi: Hâlâ inkâr ve isyandan sakınmayacak mısınız? Bilin ki ben size gönderilmiş güvenilir bir elçiyim. Öyleyse Allah'a karşı gelmekten sakının da bana itaat edin. Bu hizmetten dolayı sizden hiçbir ücret istemiyorum. Benim ücretimi verecek olan ancak Rabbül Âlemin'dir. Siz burada konfor ve güven içinde kendi rahatınıza bırakılacağınızı mı sanıyorsunuz? Bağlarda, bahçelerde, pınarların başında, ekinler, bostanlar, dalları kırılacak derecede yüklü salkımları sarkan hurmalıklar içinde devamlı kalacağınızı mı sanıyorsunuz? Böyle düşündüğünüz için mi dağlarda ince bir sanat eseri lüks villalar yontuyorsunuz? Artık Allah'a karşı gelmekten sakının da bana itaat edin. Sakın işi gücü dünyada fesat çıkarıp nizamı bozmak olan, düzeltme için ise hiçbir gayretleri bulunmayan o haddi aşanların isteklerine uymayın. Sen dediler, bir sihirin etkisine kapılmışlardan birisin. Hem bize hiçbir üstünlüğün yok. Bizim gibi bir insansın. Yok eğer böyle değil de iddianda doğru isen mucizeler göster bize. Salih, işte mucize, şu dişi deve. Nöbetleşi olarak kuyudan bir onun içme sırası, belirli günde de sizin içme sıranız olsun. Sakın ona fenalık dokundurayım demeyin. Yoksa sizi müthiş bir günün azabı bastırıverir, dedi. Derken deveyi boğazladılar. Ama çok geçmeden yaptıklarına pişman oldular. Çünkü bildirilen azap onları bastırıverdi. Elbette bunda alınacak ibret vardı. Fakat onların ekserisi ders alıp da iman etmezler. Ama senin Rabbin aziz ve rahimdir. Mutlak galiptir, geniş merhamet sahibidir. Lut halkı da elçileri yalancı saydı. Kardeşleri Lut onlara şöyle dedi: Hâlâ inkâr ve isyandan sakınmayacak mısınız? Bilin ki ben size gönderilmiş güvenilir bir elçiyim. Öyleyse Allah'a karşı gelmekten sakının da bana itaat edin. Bu hizmetten ötürü sizden hiçbir ücret istemiyorum. Benim ücretimi verecek olan ancak Rabbül Âlemin'dir. Neden siz bütün insanlardan sadece erkeklere şehvetle varıyorsunuz? Neden Rabbinizin sizin için yarattığı eşlerinizi bırakıp da bu işi yapıyorsunuz? Siz hakikaten iyice azmış bir toplumsunuz. Bizi dinle Lut dediler. Bu söylediklerine son vermezsen mutlaka yurt dışına sürüleceksin. Ben dedi, sizin yaptığınız bu işten nefret ediyorum. Beni ve bana tabi olanları onların yaptıkları kötülüğün cezasından ve onların her türlü şerrinden sen kurtar ya Rabbi. Biz de onu ve ona uyanları tamamen kurtardık. Yalnız bir koca karı geride kalıp helak edilenler arasında oldu. Sonra geridekileri hep imha ettik. Üzerlerine öyle helak eden bir yağmur yağdırdık ki sorma. Uyarılanların başına yağan musibet ne fenaydı.
Elbette bunda alınacak ibret vardır. Fakat onların ekserisi ders alıp da iman etmezler. Ama senin Rabbin aziz ve rahimdir. Mutlak galiptir, geniş merhamet sahibidir. Eyke halkı da resulleri yalancı saydı. Şuayb onlara şöyle dedi: Hâlâ inkâr ve isyandan sakınmayacak mısınız? Ben size gönderilmiş güvenilir bir elçiyim. Öyleyse Allah'a karşı gelmekten sakının da bana itaat edin. Bu hizmetten ötürü sizden hiçbir ücret istemiyorum. Benim ücretimi verecek olan ancak Rabbül Âlemin'dir. Ölçeği tam ölçün de eksik ölçüp hak yiyenlerden olmayın. Doğru terazi ile tartın. Halkın hakkından bir şey kısmayın. Ülkede bozgunculuk yaparak nizamı bozmayın. Sizi de sizden önceki nesilleri de yaratan Rabbinize karşı gelmekten sakının. Sen dediler, bir sihirin etkisine kapılmışsın. Bize hiçbir üstünlüğün yok. Sen de bizim gibi bir insansın. Doğrusu biz seni yalancılardan sanıyoruz. Eğer peygamberlik iddiasında doğru isen, haydi gökten üstümüze bir parça düşür. Üstümüze azab indir. Şuayb, Rabbim sizin yaptıklarınızı çok iyi biliyor, dedi. Hasılı onu yalancı saydılar. Bunun üzerine o gölge gününün azabı onları bastırıverdi. Gerçekten o müthiş bir günün azabıydı. Elbette bunda alınacak ibret vardır. Fakat onların ekserisi ders alıp da iman etmezler. Ama senin Rabbin aziz ve rahimdir. Mutlak galiptir, geniş rahmet sahibidir. Elbette bu Kur'an Rabbül Âlemîn'in indirdiği bir kitaptır. Onu Ruhul Emin, uyaran nebilerden olman için senin kalbine açık ve vazıh bir Arapça ile indirmiştir. Bu Kur'an'a elbette öncekilerin kitaplarında da işaret edilmişti. İsrail oğullarından bilginlerin onu bilmeleri onlar için bir delil değil midir? Eğer biz Kur'an'ı Arap olmayanlardan birine indirseydik de onu kendilerine okusaydı yine de ona iman etmezlerdi. İşte aynen bunun gibi biz o yalanlamayı suçlu kâfirlerin kalplerine öyle bir soktuk ki o can yakıcı azaba girmedikçe ona iman etmezler. İşte bu azap kendilerine ansızın gelir ki onlar hiç farkında olmazlar. İşte o zaman acaba bize azıcık olsun bir mühlet verilir mi derler. Hâlâ onlar bizim azabımızın çarçabuk gelmesini mi istiyorlar? Ne dersin? Onları yıllarca yaşatsak da sonra tehdit edildikleri o azap başlarına gelse, onca seneler yaşayıp zevklenmeleri kendilerini kurtarabilir mi? Biz hiçbir ülkeyi uyarıcıları gelmeden imha etmedik.
Öğüt verilip hatırlatma yapılmıştır. Biz hiçbir zaman zalim olmadık. Kur'an'ı asla şeytanlar indirmiş değildir. Bu onların yapacağı iş değildir. Hem isteseler de buna güçleri yetmez. Çünkü onlar vahiy işitmekten kesinlikle men edilmişlerdir. Öyleyse sakın Allah ile beraber başka tanrıya yalvarma. Sonra azaba maruz kalanlardan olursun. Önce en yakın akrabalarını uyar. Sana tabi olan müminlere kol kanat ger. Bununla beraber akrabalarından sana isyan edenlere ben sizin yaptıklarınızdan beriyim de. Sen o Aziz-ü Rahîm'e, o mutlak galip ve geniş rahmet sahibine güvenip dayan. Sen yolunda kaim olurken, namaza dururken de o seni elbette görüyor. Secde edenler, ibadet edenler arasında dolaşmalarını da görüyor. Çünkü her şeyi hakkıyla işiten, hakkıyla bilen odur. Şeytanlardan bahsediyorlar. Şeytanların asıl kime indiğini bildireyim mi? Onlar yalan ve iftiraya, günaha düşkün kimselere inerler. Çünkü o iftiracılar şeytanlara kulak verirler. Esasen onların çoğu yalancıdırlar. Şairler var ya, bunların peşine de sapkınlarla çapkınlar düşer. Görmez misin onlar her vadide sözcüklerin, hayallerin peşinde dolaşır ve yapmayacakları şeyleri söylerler. Ancak iman edip güzel ve makbul işler yapanlar, Allah'ı çok zikredip ananlar ve zulme maruz kaldıktan sonra haklarını savunanlar müstesna. Zalimler de nasıl bir inkılab ile devrileceklerini yakında öğrenirler.